Robert dünyanın en uzun insanıydı. Boyu 2.72 santimetre, kilosu ise 220 kilogramdı. 22 yaşında ise hayatını kaybetti.
Já cantei barabará, já cantei berê, berê.
Rus asıllı 29 yaşındaki Ekaterina Lisina boyu ile dünya rekorlarına girmeyi başarıyor. Çünkü Lisina'nın bacak uzunluğu tam 132.08 santimetre ve Rus modelin boyu da tam tamına 2.05 metre. Bu bir kadın için çok fazla uzun.
John Brower Minnoch, dünyadaki gelmiş geçmiş en kilolu insan olarak kayıtlara geçen Amerika vatandaşıdır. 635 kiloluk ağırlığı ile dünyanın en kilolu insanları listesinde hala ilk sıradaki yerini korumaktadır. John Brower birçok sağlık sorunu nedeniyle 1983 yılında 42 yaşında hayatını kaybetmiştir. Carol Yeager ise 727 kilo olduğu ve günde 1200 kalori harcayarak 545 kiloya kadar inmiş olduğu söylenir. Ancak ilk kiloları belgelenememiştir. Bu yüzden listenin
Güzel. Yemin ediyorum. Başka ülkede yaşayamam ben. Hakikaten.
عندك هل
Dünyanın en büyük vajinasına sahip olmasıyla rekoru elinde bulunduran İskoçyalı Anna Swan var. Normal boyutlarda dünyaya gelmiş fakat 19 yaşındayken 2 metre 34 santimetrelik bir boya erişmişti. Kendisi gibi 2 metrenin üzerinde boyu olan bir adamla evlendi. 11,7 kilogramlık bir bebek doğurarak bu konuda da bir rekor kıran kadının vajinasının genişliği 48
Minnoch, 12 yaşlarında 135 kilogram ağırlığındaydı. Kilosu 1978'de, 635 kilogram olarak en yüksek seviyeye ulaşana kadar, istikrarlı bir şekilde arttı. Daha sonra yaşadığı solunum yetmezliği sorunları yüzünden, hastaneye kaldırılan adam, uyguladığı diyet sayesinde, 419 kilo verdi.
Abby ve Brittany Hansel, dünyanın en dikkat çekici ikizlerinden biri. Sadece görünümlerinden dolayı değil, doğumlarının eşsizliğinden dolayı da. Birleşik Krallık'ta yaşayan ikizler farklı bir beyine, kalbe ve akciğere sahiptir. Ancak bu organlar tek bir bedendedir. Tek bir vücut olmalarına rağmen ikizler liseyi ve üniversiteyi bitirdiler. Üstelik ehliyet de
Yüzyılda yaşayan Edward Mordrake'in ensesinde bir yüzü daha vardı. Ender rastlanan bir yapışık ikiz vakasıydı. Bu yüz yemek yiyemez ama ağlayıp gülebilirdi. İnsanların psikolojik baskılarına dayanamayan Edward 23 yaşında kendini asarak hayatına son verdi. Bu bilgi ilginizi çektiyse daha fazlası için kanala davet